Selam arkadaşlar, Uzak Şehir'in yeni analizine hoş geldiniz. Bugün dizinin merkezinde yer alan o özel ilişkiden bahsedeceğiz, Alya Albora ve Cihan Albora. otuz beşinci bölüm, bu iki karakter arasında yepyeni bir dönüm noktası yarattı. Duygular, tehlike ve belirsizlik bu bağı her zamankinden daha karmaşık hale getirdi. Gelin birlikte bu bölümde neler yaşandığını ve ilerleyen bölümlerde bizi nelerin beklediğini konuşalım. Bu bölümde Alya artık kararını vermiştir. Hedefinden vazgeçmeyecek, ne olursa olsun yoluna devam edecektir. Önünde birçok engel ve tehlike olsa da, o artık korkularına boyun eğmeye niyetli değildir. Diğer yanda Cihan, hayatının en zor sınavıyla karşı karşıyadır. Annesine karşı durmasına rağmen, çok cesur bir adım atar, Boran Albora'ya böbreğini bağışlamaya karar verir, bedeli kendi sağlığı olsa bile. Alya bu karara şiddetle karşı çıkar. Ona göre Cihan düşünmeden hareket ediyor ve gelecekte olacakların farkında değildir. Alya'nın hem öfkesi hem de endişesi gözlerinden okunur. Bölüm boyunca ikisi arasındaki duygusal gerilim artar, Alya korku içindedir, Cihan ise içsel bir boşluğa düşmüştür. Kalpleri birbirine bağlıdır ama kaderleri farklı yönlere gitmektedir. Göz göze geldikleri o an, her şeyi anlatır, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O bakışta hem huzur hem korku, hem sevgi hem de yara vardır. Tahminime göre, otuz altıncı bölümde Cihan'ın bağış kararı uygulanacak ve bu olay aile içindeki gizli sırları daha da gün yüzüne çıkaracak. Belki Alya, Cihan'ın bu fedakarlığını anlayıp yanında duracak, belki de ondan uzaklaşacak, her şey Cihan'ın kararlılığına bağlı olacak. Ayrıca Boran'ın sağlık durumu da ciddi şekilde kötüleşebilir, bu da Alya ve Cihan arasındaki bağı yeni bir sınavdan geçirebilir. Eğer bu analizde duyguların derinliğini hissettiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye henüz bitmedi, asıl fırtına şimdi başlıyor.